Gamber'in kanalına hoş geldiniz. Bugün Gamber'in babaannesinin, anneannesinin dallarını, şeylerini, çubuklarını budağı yok.
Anneanne.
Sevil ben, ondan sonra Enes, Gamber hep beraber geldik.
<clears throat> Merhaba abilerim, ablalarım. Yeni bir videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün babamın dediği gibi anneannemin çubuklarını budağı yok.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Gamber'imin kanalına hoş geldiniz. Ben bugün Kemal'a patronluk yapıyorum. Oturuyorum burada.
Anasının şeysi arkadaşlar, anasının evi ya. Burada sesimizi çıkaramıyor arkadaşlar.
Anamın çubuğuya yatıyordum. Hadi çubuğu budayalım dedi. Hemen kalktım. Hiç de kalkasım yoktu ama çubuğu duyunca kalktım.
Anasını duyunca da hopladı vallahi. Hadi oraya da geçtik. Buraya geldik. Gari sesimi çıkaramıyor arkadaşlar. Burası deplasman gibi bir şey oldu. Deplasmana gelmişsin gibi oldum. O yüzden seslenemiyorum. Eve gittiğimizde bunların acını alacağım tek tek.
Hesabını soracak mısın?
Evet.
<laughs> Vallahi.
Burası deplasman.
Çubuk çubukluktan çıkmış ama güzel oldu bu dayınca. Hiç gözünü bile dökmedi adam vallahi. Biz olsak diyorum şimdi hep döktüydük gözlerini diyor.
O üzümü almış. Neyini dökeceğim ki?
Aha, olsun yine de hani bilen adam bilmeyen başka olur bildik hiç.
Anne gördün mü? Yeter.
Tabi bize 3. ayda dediydi ama kısmet olmadı.
Çağla da çıkmadı da.
5. ayın arasında farklı bir şey yok.
Olmaz olur mu canım?
Anne, Çağla da çıkmadı.
Ne annem? Oğlum çok aldılar. Yine de olur. Arada pat olur.
Şu anda nasıl Çağla olurdu? Şu uçuk dalda var ya. Ben şunun üstüne çıkar toplardım.
Zübeyde yengem orada varmış işte nasıl kırıldıydı la. Bu da tartmadıydı. Şimdi yok.
Şimdi şuna mı?
Eskiden, önceden, bir iki sene önce.
Şu baban anneannem için de yedirmezdi anneannem de.
Olsun da tadına bakalım dediler. Yaşlı kadınlar hep böyle yazık. Yaşlılarımız.
Annem neyin? Ekmek evini tanıt gitti.
Korktu, giremedi oraya.
Hoş önemli.
Gelemez kapıya tut.
Burada gidi abinin yanına abinin ekmek baksana. Hadi ekmek
Gel bakalım anne anlat. Annem de geliyor. Burada ekmek giderler değil mi anne?
Burada ekmek derdik arkadaşlar.
Şöyle
Yine de Allah nasip ederse edecek.
fırınlar bura.
Burası
Hani oraya ne çizmişler ya.
şey oldu. Tandırımız burası. Biz buraya mandıra dedik.
Şöyle
Şöyle çiğlerine baksana.
çatılarını çürümüş.
Çatılarına. Eski ya. Bakım olmuyor olmuyor.
Uçuyor.
Burayı rahmetli babam tamir ettiydi.
Şu duvar mı?
Kurban oldum. Yok hayır.
Duvar mı? Çatı mı?
He, çatıyı.
Şurada eski kumeslik. Buranın ben.
Burada Sevgi yengemin kumesiydi arkadaşlar.
Aynen.
He, nasıl tavuk beslerdi yengem burada.
Buranın şeylerinden ben hep aldım.
O kumesi bizim oraya götürüyoruz. Bari ayaklı olsa da.
Vallahi ne?
He.
Nasıl? Burada da hamur mu yoğuruyor?
Burası da yakacaklığımız. He.
Aynen. Şöyle.
Yakacaklığımızdı.
Şurada odunlarımız vardı.
He, şu oraya da ekmek falan kayardık Allah'ım.
Kömürümüz.
O günler neydi?
Aynen.
Şimdi ne ekmek kayan var, ne ekmek giden var.
Hamur nerede yoğuruyor? Hamur da burada.
Hamuru burada yoğururduk.
Burada yoğuruyor.
He, hamuru burada yoğururduk. Oraya da kat evimiz idi.
Şurada.
He, oranın anahtarı yok.
Şurada değil mi?
He?
Şurada.
Yok annem orada değil. Ben içeriye aldıydım. Öyle işte vallahi.
Burada da odunlarımız var. Kestiydik annemle. O zaman da annem bana kızdıydı.
He, gel.
Gitmediydim ya.
Gel anne. Geçin. Gel ya oğlum.
Buranın da çatıları bitmiş şöyle.
Ama babamın şeyleri gambe, şu tekerler böyle hurda.
Olma.
Babam hurdacıydı eskiden arkadaşlar.
Eskici.
He, hurdacı şeysiydi.
Onlar ben alacaktım da anneannem aldırmadı.
Arabasının şeysi, tekerleri.
He. Şu an ben akrep bellediydim. Çıkamadım. Oraya çıkıyordum. O çakmışlar ya.
Allah'ım. Bu arada Gamber çok ötlek arkadaşlar. Ötüğü bir şey yok.
Neydi?
Burası da büyük abimin yeri arkadaşlar. Adem abimin evi burası da. Yengem yok galiba.
Herhalde yoksa çıkardı.
He, belki de yatıyordur, vardı da pencere açık.
Dalın adı neydi?
Oruçta. Bu da leylak ne güzel açmış. Ben leylak diyorum ki Enes de şeyi anlamış.
Leyla.
Leylek kuşu anlamış. Bak hani nasıl güzel kokar ya.
Anne iki tane şey var.
Yol verin.
Bak.
İşte bana yol anne.
Yok annem bu yeter. Oh mis gibi koktu, al benden sana.
Papatyalar da çıkmış.
Yengemin güllerine bak ben de yarın nasıl gül açacak o.
Hangisi anne?
Buraya yengem bir şey mi stillemiş de dökmüş.
Buraya var ya bir şey stillemiş.
Kaç oğlum kaç.
Yanına da suyunu koymuş. Bir de suyunu aldık.
He, biz de suyunu aldık.
Cevizi de.
Ne kadar arayacak suyunu yengem kalkınca.
Aynen.
Bak hele ben bir yarın bundan nasıl gül açacak.
Biz aldıydık. Aslında bunun birini söksek de şeye götürsek. Şu dedemin mezarına.
Neyin anne? Gülü.
Evet.
Allah Allah.
Anne ben dedim bu olsun.
Götüreceksin pazardan alırsın dikersin. Burada dikme şey gider mi?
Ben neyse alın bağlım da bir tane alacağım.
Da gari o geçti ama Gamber.
Nasıl yani?
Zamanı geçti mi Kemal? Dal dikme zamanı.
Geçmedi ya da.
Çiçek ne mi çiçek ekecek?
Nereye dikeceğim?
Anam nasıl iyi oldu Kemal? Gamber göster hele. Anneannem bir görsün çubuğunu. Açılıverdi vallahi.
Çiçek dedemin mezarına.
Nerede göreceğim?
He?
Nereye dikeceğim diyor.
Dedesinin mezarına dikeceğim işte ben de geçti o gayrı diyor.
2 tane alacağım.
Tamam.
İki tane al Gamber dedeyle Hamdi dedeyin mezarına dik.
He.
Anne.
Anne.
Tam bir dedeme getir.
Yok. Ha.
Dikeceğim.
Dikeceğim.
Kesin bir de su dökün.
Tamam. Sen biliyor musun da Gamber dedenin mezarını?
Yok.
Sen gittin mi de hiç?
Gittik ya.
Kafasını sıkıştırmışmış ya.
Ha, he. <laughs>
Anne bir kere aha bir şeye sıkıştıydı ya.
Arkadaşlar bizim bir anımız var mezarda.
İyi anne.
Biz mezarlığa gittik yine böyle orucuk. Mezarları okuyalım diye. Kaynatamın mezarını okuduk. Oradan da babamın mezarına geçtik. Orada da böyle bişik gibi yapmışlar demir. Etrafını demirine çevirmişler. Biz Yasin'i okuyorduk vallahi. Yasin okuyor Hümeyra'yla okuduk. Sen de var mıydın Gamber?
Yok ben yoktum.
Sen yoktun. Bu dedi ki böyle kafayı sokmuş demirin araya. Hadi gidelim dedik. Bitirdik Kemal duayı. Hadi gidelim dedik. Ben çıkamıyorum ki dedi. Gittiler yalancı dedim ben. Yine dedi ben çıkamıyorum ki. De esas vardı baktık kafa kalmış demirin arasında.
Önce
Ondan sonra oraya iki tane kadın geldi. Bir tane erkek geldi. Diyor böyle demiri direğin yok. Böyle çekecek de açacak koya. Demir şey der mi? Esner mi?
açılır.
Esnemez. Ondan sonra gayrı ne ettik? Bu zayıfı hiç aklıma gelmemiş korkudan, telaştan. Ta ben demirci getirmeye gidiyorum. Mezarlığı kestireceğim. Kafasını çıkartalım diye. Gayrı bunun vücudunu şöyle soktu. Ondan sonra oradan çarptı üstten aldık. Ama nasıl korkunç bir şey.
Ben de çıkartırdım.
Allah'ım kimsenin başına vermesin ya şey.
Bu ne vardı anne? Çıkartmadı. Demir şeyler eğerdik. Bir yandan sen bir yandan da
Yok la o profil şunu nasıl eğeceksin? Hadi eğ bağlım.
eğer.
Böyleydi aynı şu kalınlıkta ikisinin araya sokmuş.
Şey değil mi hani şey?
He.
Bilirim ben.
Dur.
Sarı değil mi sarı?
Vallahi bilmiyorum oğlum, hatırlamam.
Anne biz o zaman zayıftım ya. Ahamla içine gireceğiz. Girdim. O sonra çıktım. Bir daha geleceğim kaham girdim.
<laughs> Böyle bir şey geçirdik.
Ama dedemin ondan sonra ben de dedemin kamber dedemin şeyi böyle
Macera yaşadık tam Enes'imle. Tamam. Ekelim. Cuma günü işte ziyaretine gidelim. Ya Perşembe ya da Cuma.
Yoksa ben alacağım.
bir şey yok.
He.
Evimde 5 tane şey var.
5 tane. Tartabilir mi 5'ini de?
Bu da annemin mezişisi.
Nasıl iyi gözlerin var yani?
Evi.
Böyle işte. Güneşten açam o bir sıcak var arkadaşlar, o derece vallahi.
Eskiden soğuktu, şimdi de sıcak geldi.
Evin içi donuyor ama ben evde oturamadım soğuktan. Evin içine
İyi ya.
Şimdi de eriyor değil mi?
çekiyor sıcağı. Soğuk.
Şimdi de eriyor.
Vurma la çiçeği öyle gambi. Enes ver. Bir de ablana götürelim.
Şunlar ne yani?
Onlar da tomurcuk, onlar da açacak.
Şöyle ceviz dallarımız.
Şöyle şimdi Kemal budamaz ya.
Budayınca da şeye girdi vallahi.
Tipe mi?
Tipe girdi.
Hele canım şeydi, çok dağınıktı.
Acayip oldu vallahi. Nasıl yarın bu yaprağı neyim açığa çıkacak üzümü yaprağı.
Anne bak hele.
Yani
Anne öbür dedemin adı neydi?
Hamdi.
O değil.
Hamdi. Hamdi he.
Ben 3, 5 tane
5 tane deden var.
babamın dedesi, babasının dedesi.
Ha, görüyor musun?
Oğlum vallahi sana.
Ta nereler düşünüyor. Vallahi şaşırdıydım ben de Enes.
Vallahi.
Ta babasının dedesini düşünüyor arkadaşlar.
Doğru. Benim dedem Enes'in ne olur? Dedesi olur.
Dedesi olur canım da ne bileyim ben düşünemedim vallahi.
Benim şu an mantığı düşünebilir miyim?
Babamın babası, babamın babası olur.
Ben bilemem.
Babayın babası diyecek.
Babamın babası.
O da dedesi olur. Vallahi helal olsun. Vallahi bir anam bile düşünemez olur.
Sen düşündün mü?
5 tane. Benim dedem var. Kamber dedem var.
Anne çattan ot çıkmış.
Anne babamın.
Çatı gayrı çürüyor oğlum, çürüdü.
Anne babamın adı ne ya?
Çıksan düşerik oradan, hiç çevrilemez.
O değil de nasıl ot çıkmış ya?
Babamın.
İçine düşen onu gayrı şey edecekler.
Anne.
Allah nasip ederse.
Toprak mı var ki?
Babamın babası adı neydi?
Toprak ne? Babayın babasının babasının adı mı? Neydi la?
Ahmet'in emmi.
Ahmet.
Ha, ha.
Ondan sonra Hasibe Bey'in babasının adı da Mehmet. Biri Ahmet, biri
Ahmet de Mehmet.
O zaman 5 tane anne dedem.
Mehmet. Öyle oluyor. 5 değil de 4 oluyor.
Diyor anne, benim anne dedemin yanında öbür dedelerim var mı?
Tabii canım.
Onlar.
Sıcak sıcak.
Sıcak iyi ha.
Yalan dünya. Neler yaşandı bu hayatta, ince yalan gibi.
Bir ara bizim kaynatayla şey getirmek, asma yapacak. Nenem diyor ama bak neneme neneme neler neler diyor. Annem ondan sonra gittik. Erdal'ın kardeşinin şeysi vardı. Ne onun adı? Ağaç budama yili var biliyor musun?
He.
Buraya kavak almaya gittik.
Eşek mi yapacaktın?
Buraya
Anne.
Asma yapacaktın.
asma yapacak. Asma
Anne ben
Ha.
yapacak.
bebeğken bura var mıydı?
Var galiba.
Onlara buraya yaptım, yilleştirdim hepsini. Ama nasıl yine bende var mı? Seslenemiyor da neneme. Yazık. Yani bir şey diyeyim orada.
He, diyor da değil.
Diyor da içinden diyor yani. Kayısıya bak kayısıya. Gel de kayısıya göreyim dedim.
Çıkmış mı?
Vermeli abi göstereydin dalından. Ben gördüydüm.
Nene kayısına bak bak.
<laughs> Allah
Anne bebesin.
Allah Allah bir yılan.
senin kısmetinmiş.
Bir yılan kocaman.
Gördün mü eldiven?
Baba baba üstte de var baba.
Ah, sana da verim.
Tamam vallahi var ya.
Bir tane de ona verim de gayrı içinde şey kalmasın çocukların. Ah.
Ondan sonra buradan şey ettim. Ohluk vardı biliyor musun? Kavak ucu vardı.
He he.
Kavak ucunu buradan buraya getiriyorduk. Ucunu ondan sonra bir pırttı kafasına bir diğerdi.
Nasıl iyi diyor
Ya.
Rahmetli kendimi. Ondan sonra hiç seslenmedi.
Başladı o zaman da.
Yine bir şey demedi. Ama var ya ben biliyorum aynı Enes gibi hemen şey diyordu böyle kendi kendine konuşuyordu yani.
Diliyle dişinin arada mı?
He, dilinden dişinin arasından hemen neler diyor. Kafasına da düştü ya. Yazık. Ondan sonra gayrı yaptırdık bu binayı. Sonra.
Bizim işimiz.
Babam burada benim sıkletim bulduydu. Ne?
E?
Şurada. Sıklet saklıyordum ya.
He.
Ne?
Gitmiş de nasıl buluvermiş ya.
Gamber'in sırrı saklama yeri. Arkadaşlar bu annem dışarıda tuvalet saklamış. Sürgülemiş onu da babasından.
Sürgüledim, onun daha bir de sıkletin kilidini yaptıydım oraya. Onda o gün de tam yapıyordum, babam geliverince kaldıydı.
Küçük müydü? Benim kadar mıydı?
O zaman küçüydün ya Gamber, ondan baban iyi sürmen diye korkardı. Bir de bozuk sıhhatlerinden pek uğraşırdın ya sen.
<laughs> Kameram büyüsün de tamir olacak.
Bozuk sıkletin elini. Ama o sağlamadı.
Anne bizim kapının önü var ya o yanına. Allah Allah. Kendini oraya yoruyor. Şey yaptırıyor. Kazıttırıyor.
Orayı nasıl gitmişsiniz ya?
Ben yaptım orayı.
Niye, ne yapacaksın ki?
Otururuz diye.
Dükkan yapmış kendine.
Motorun sıhhatin içinde şey oturacaksın Gamber. Gürültünün zırıltının içinde.
Olsun.
Kaç oldu?
Oraya bizim Enes'le oraya ikimizin dükkanı.
Enes'in ikimizin dükkanı. Evet.
Dükkan yap.
Orada kotlar hep yoldum, görmedin mi?
Gördüm değil mi nasıl yıkmışsın tertemizde.
Daha duvar düzdüm onlarla.
Sen yapmaz.
Anne o benim bu.
Şurayı bir yap Gamber desen yapmaz onu.
Ha, ne kadar da mızmızlanacak bana.
Bana demeyeceksiniz. Ben kendi içimden gelerek yapmam lazım onu.
Oo, o zaman ne anlamı kalır?
O zaman ne diyor ki bekleyecek o zaman.
Anne şu benim ne?
Kamber Çavuş'un ne zaman içinden gelecekti işi diyecekti.
Yani o benim ne?
He, tamam.
Tamam dese.
Bak o gün akşam toprağı içimden atmak geldi, attım.
Ellerine sağlık.
De ben bakayım.
Ellerine, kollarına sağlık.
O gün bana mı acıdın?
He, bile ağrıyordum, attım.
Dur bakayım bir
Bak görüyor musun?
Gel.
Bileği ağrıyor demiş, atmış. Da 5 dakika soğudu ya.
Bu kimsin?
Gel.
<laughs>
Akşam geçsin.
Oruç olmasaydı içerdik Gamber Enes.
Evet.
Evet. Annem hayatında da kimse kalmadı.
Anne öyle.
Evet arkadaşlar.
Bu benim idi mi? Sen de orucun bozulur mu?
Çubuğumuzu gel buraya gel de buradan geçelim.
Tabii bozulur anneciğim.
Küçük bir şey yesen de. Hı?
Tabii.
Oh ben organik kokla.
Evet, çubuk bitti. Dallarımız artık çiçeğini de açtı.
Yaklaştım.
Evet. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.
Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Kendinize ve sevdiklerinize iyi davranın. Kamber'ime, Hümeyra'ma destek verdiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Bizleri yalnız bırakmadığınız için tekrar Allah razı olsun.
Aynen vallahi.
Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı bir borç bilip sunuyoruz.
Şükranlarımı sunuyorum.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kamberime like ve abone olmayı unutmayın.
Destek
Hepinizi çok seviyorum.
Destek vermeyin. Abone olmayandan Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Süperler bekliyoruz. Çın çın gelin. Babamın kanalına kalın.
Kabayın değil.
Bye bye.
Kal.
Ha abimin kanalına kalın.
Bu da şaşırmaya başladı.
Görüşürüz abilerim, ablalarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.